Konakta yemek varmış gittiğinde. Halil de oradaymış. Konuştunuz mu?
Anne, anne.
Aman benim ballı katmerim uyanmış mı? Hii, uykular ona çok yaramış da iyice mis mi olmuş, bir koklayayım ben seni. Oh. Oh. Ay. Boncuk boncuk terledin mi sen?
Hı hı.
Aman bunlar ne? Çörek gibi kabarık mıymış bunlar? Parmakları da böyle mısır tanesi gibi dizilmiş mi?
Karnım acıktı.
Acıktın mı? Sen biliyor musun Başak teyze sana neler yaptı?
Hı.
Ay ben seni yaradana kurban olurum. Hadi gel karnını doyuralım, ister misin?
Ablayla abi uyandı mı?
Ablam uyuyor, abim yok.
Nasıl yok?
Bilmem.
Ya tuvalette falandır, evin içinde nereye gidecek?
Ben bir bakayım. Dur oğlum sen burada otur bekle beni.
Ben geldim.
Ya kızım bir baksana, Kerem banyoda mı?
Ha gitti o.
Nereye gitti?
Bilmiyorum ki. Kapının önünde karşılaştık. Biraz dolaşacağım dedi. Ya zaten Mithat abi de yanındaydı. Galiba birlikte dolaşacaklar.
Seyitali koş. Gel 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 gel. Gel anne.
Ya Melek bir sakin ol.
Kesin bir şey yapacak Başak.
Anne ne oluyor?
Defne. Defne. Çıkar çıkar çıkar. Defne. Defne kalk kızım. Defne. Kızım kalksana.
Anne. Ne oluyor?
Kerem yok.
Anne nerede?
Ne bileyim nerede, Allah'ım korusun. Kızım kalksana, üstünü değiş. Çıkıyoruz hemen.
Sen o çayı götür de bana bir limonlu su getir Bayhan.
Peki hanım.
Böyle eli kolu bağlı şimdi. Meleklerin halı nicedir bilmeyeyim. Seyit Ali'ye mi verdirdi peşine düşemeyeyim. Öyle nasıl durulur Allah'ım sen bana yardım et. Yumruk kadar yüreğim dünyaya sığmıyor.